Evet, bayanlarımız divan kurulunda çoğalıyor. Çoğalmasının sebebi de iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında değiştirdiğimiz tüzük gereği yirmi yıla düşmeleri. Trabzonspor Yönetim Kurulu faaliyet raporunu hakkında görüşlerini bildirmek üzere Trabzonspor Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli başkanım, değerli divan kurulu üyelerimiz, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, ben de sözlerime ilk olarak U on dokuz takımıyla başlamak istiyorum. Ee, bizim için gerçekten, bizim için, ülkemiz için, Trabzonspor, Trabzon futbolu için, e, Özkan Sümer Futbol Akademisi için çok önemli bir başarı elde ettik. Tabii bu başarının arkasında pek çok önemli faktör var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bizim akademideki değişimimiz e, Sayın Ahmet Ağaoğlu döneminde Double Pass'la beraber yaptığımız anlaşmayla başlamıştı. Sonraki süreçte benim başkanlık döneminde de üzerine katarak e, oradaki arkadaşlarımızla e, taleplerini birebir yerine getirerek, sürekli görüşerek ve çok ciddi önem vererek, bunu açık ve net söylüyorum, üzerine de basarak söylüyorum. Oraya inanılmaz bir emek harcandı. Tabii buradaki en büyük emek Sayın e, Eyüp Saka ve e, ekibinin, oyuncularımızın, e, burada en büyük pay onlara ait. E, biz yöneticiler olarak sadece onlara o yolu açtık. E, ellerimizden gelen her türlü desteği verdik. Ne lazımsa, ne gerekiyorsa e, hiç konusunu bile yapmadan yerine getirdik. Kendileri de e, inanılmaz bir başarı elde etti. Tabii bu başarının önemini şöyle biraz daha anlatayım ben size. E, turnuvada Devşirme demeyeceğim de yani yabancı ülke oyuncularıyla beraber oynamayan tek takım Trabzonspor'du. Bu gerçekten çok önemli. Yani bu e, hem şehrimize gelen takımlar tarafından da <clears throat> hem hayretle karşılandı hem de büyük saygı duyuldu. Çünkü sadece bu bölgenin, Anadolu'nun çocuklarıyla bir yola çıkılmıştı. Ve son üç dört yıl içerisinde tüm Türkiye'ye tanınarak elde edilen oyuncularla çok önemli bir başarı elde edildi. Geçen yılda U on dokuz takımımız şampiyondu. Ee, bugün de, bugün itibariyle de bugün birazdan bir maçımız var. Ee, bu maçta da şu an bir puan e, öndeyiz. üç maçımız da eksik. Ee, bir aksilik olmazsa inşallah önümüzdeki haftada e, yeniden U on dokuz Türkiye şampiyonu e, Trabzonspor olacaktır. İnşallah. Ben burada emeğe geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ee, kendilerine hem sevgilerimi iletiyorum hem de gerçekten gönülden tekrar burada sizin huzurunuzda tebrik ediyorum. Çok önemliydi. Ama son olarak şunu belirtmek zorundayım. Ee, biz tabii sevgimizi de öfkemizi de e, çok farklı yaşayan bir şehiriz. Bu bizim bence en büyük gücümüz. Bu da ayrı bir konu. Ama bu oyuncularımızın geleceği için e, çok güzel bir bize mutluluk yaşattılar. Ama bu mutluluğu bir yerde park edip e, bu oyuncularımızın konsantrasyonunun kaybolmamasına ve buradan A takıma geçişlerinin daha mantıklı, baskı altında olmadan ve tamamıyla A takımı antrenörünün kontrolünde ve e, düşünceleriyle gerçekleşmesi için e, biraz daha böyle sevincimizde kontrol olmamızda büyük fayda var. E, bu bizim arkadaşlarımız için de çok önemli olacağını düşünüyorum. E, bu konuyu böyle özetlemiş oldum. E, ikinci e, tebriğim e, basketbol takımına. Ben gelmeden önce e, bir sözüm vardı e, başkanlığa geldiğim dönem. E, Trabzonspor, Trabzon şehri heyecanı sevdiği için basketbolda çok büyük bir ilgisi vardı. Biz e, daha önce de ben basketbol takımında yöneticilik yapmıştım önceki yıllarda. Orada da bizi yine lige çıkartan Sayın Cömert Güce ile biz o dönem gelir gelmez hemen bir anlaşma yaptık. Yaklaşık e, abartı olmasın bir hafta on günlük bir süreç içerisinde kurulan bir takımdır bu. Ama Sayın Cömert Güce bilgi ve tecrübesini bize aktardığı için burada e, ligin başında tabii yeni takım olması itibariyle biraz kötü sonuçlar alsak da sonra çok önemli bir galibiyet serisiyle rahat bir şekilde e, birinci lige yükseldik. Ben şehrimize hem önemli bir değer katacağına, önemli bir heyecan katacağına e, canı gönülden inanıyorum. E, yeri ve zamanı gelmişken de burada e, değerli Trabzonlu, Trabzonsporlu iş adamlarımızı da basketbol takımımıza sponsorluk konusunda çok daha hassas olmaya davet ediyorum. E, bu şehirde e, her türlü spor dalı bence olması lazım. Çünkü şehrimiz bir e, spor şehri, kültür şehri. Herkes çok meraklı ve istekli ama desteksiz, sponsorsuz bu işlerin altından kalkmak mümkün değil. E, Trabzonspor camiasından bu benim özel olarak ricamdır. Yine e, Daha önceden görüşmelerini yaptığımız, e, basına da bir konu hakkında bilgi vermiştim bir yerde. E, Bayan voleybol takımının da inşallah bu yıl içerisinde, şu anda Federasyon Başkanı'yla görüşüyoruz, Federasyon Başkanı'yla. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki yıl Trabzonspor Bayan Voleybolunda da artık sahada olacaktır. Bunu da size burada bilgisini vermiş olayım. Ee, şimdi son olarak sporla alakalı konularda Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Ee, benim gözümde tabii ayırmak lazım bunu. Sayın Fatih Tekke geldikten sonra bence çok başarılı bir süreç götürüyor. Kendisini buradan tekrar tebrik ediyorum. Ee, ama o döneme kadar olan süreçte e, sahada çok istememize rağmen, bizlerin de teknik kadromuzun da çok gayret göstermesine rağmen doğrusunda e, sizlere mahcup olan skorlar aldık. Ben burada tekrar sizlerden e, bu mahcubiyetten dolayı şahsım ve yönetim kurulu adına tekrar özür dilerim. E, burada diyecek bir şey yok. E, biz de çok üzüldük, sizler de çok üzüldünüz. Keşke böyle olmasaydı. E, ama durum bu. Bunu da belirteyim. Şimdi biraz e, ekonomik konulara gelmek istiyorum kısaca. E, biz görevi aldığımızda şunu söylemiştim. E, hem Divan Başkanlığı yaptığımız görüşmelerde hem şehirde yaptığımız görüşmelerde. Trabzonspor'un asıl problemi gelir ve gideri arasındaki dengesizliktir. Yani burada çok herkesin çok rica ediyorum dikkatli dinlemesini. Bu çok önemli çünkü burası. Trabzonspor'un asıl problemi, bir sürü konunun asıl çıkış sebebi Trabzonspor'un geliriyle gideri arasındaki korkunç dengesizliktir. Dengesizlik demeyeceğim buna. otuz otuz beş milyon euro civarında bir Trabzonspor'un geliri var. doksan beş yüz milyon euro arasında Trabzonspor'un bir gideri var. Hani hep konuşuluyor, e, ben de anlıyorum tabii insanları dışarıdan baktığımız zaman. Hani borçla alakalı şimdi beş nokta iki civarında bir borcumuz var. E, Trabzonspor her yıl hem bu borcun faizini ödemek durumundaydı ki faizler, bu da bizim şanssızlığımız. Bizim dönemimizde yüzde elli beşleri bulan faizleri biz faiz ödedik. Ee, yıllardır biriken bir vergi borcunun faizi var. Yeni Maliye Bakanımız bu konuda hassas. Yani kendisine de konusunda haklı, bir şey de diyemiyoruz ama uzun yıllardır biriken bir vergi borcumuz var. Ee, iki buçuk milyarları bulan toplamda e, yapılandırılmış, yapılandırılmamış. Dolayısıyla bunların yüzde elli beşten alınan faizleri bile bu işi korkunç bir yere getiriyor.